Hepinize merhabalar sevgili Motor bir Türkiye takipçileri. Şu anda Rüsselsheim'da Opel'in evindeyiz ve gördüğünüz gibi yanımda da bir Opel Frontera bulunuyor. Evet, yanlış duymadınız. Opel Frontera geri döndü. doksanlı yılların başında bir Frontera'mız vardı zaten hatırlarsanız. O zamanlar için büyüyecek bir araçtı ve Isuzu temellerini üzerine geliştirilmişti. Şimdi ise Stellantis temelli başka bir aracımız var. O zamanlar büyük bir araçtı. Şimdi B Plus S U V diyebileceğimiz bir otomobil. Yani neyin yerine geldi diyebiliriz? Crossland'in yerine gelen araç diyebiliriz. Gelin bakalım yeni Frontera'mız nasıl bir otomobil olmuş. Şimdi tasarımdan başlayalım isterseniz. Tabii ki bu aracın şöyle önden baktığınızda böyle yükseltilmiş Astra'ya benziyor biraz. Ama teknik olarak bakarsanız tabii yükseltilmiş Corsa diyebiliriz aslında. Çünkü dediğim gibi B segmenti bir otomobille beraberiz. Tabii ki L E D farlarımız bulunuyor. Opel vizörümüz gayet güzel bir şekilde önünüze geliyor. Ve bu araçta ilk defa Opel'in yeni şimşek logosu kullanılıyor. Seri üretim otomobilde bu arada. Çünkü daha önce tanıtılmıştı zaten. Yanılmıyorsam geçtiğimiz sene hatta tanıtılmıştı konsepte. Şimdi ön bölümüne bakarsanız bayağı güçlü göründüğünü söyleyebiliriz. Ön tampon köşeli hatlara sahip ve bayağı da bir gövdeden çıkıntı yapıyor. Altta da güzel bir hava girişi ve koruması bulunuyor. Bu rengi çok sevdim. Bilmiyorum çıkıyor mu orada ama böyle kiremit rengi gibi, metalik bir kiremit rengi. Yandan baktığınızda araca, şimdi bu araçta on yedi inç çaplı jantlar var. Bilmiyorum, daha büyük jantlar sanki daha şık görünür gibi ama bu da konfor sağlayacaktır. Dodikleriniz bayağı bir ince tutulmuş ve parlak değiller. Teşekkür ediyoruz Opel'e çünkü çizilirlerse eğer biliyorsunuz parlak olduklarında çok güzel görünmüyorlar. Onu söyleyelim. Ne güzel görünüyor yalnız. Siyah tavan gayet güzel görünüyor. Bunu söyleyeyim. Bir de tabii onlarla beraber siyah yan aynalar ve siyah kapı kolları var bu araçta. İlginç bir şekilde. Tabii bunları almazsanız büyük ihtimalle her şeyi gövde rengi alabiliyorsunuzdur. Şimdi araç yandan baktığınızda, yandan şöyle hafif çaprazdan baktığınızda bayağı güçlü görünüyor. Çünkü hem kaputta böyle güzel çukurlar açılmış hem de şu çamurluklar bayağı güzel dışarıya doğru çıkarılmış. Onun dışında kapılara baktığınızda zaten gayet güzel çizgiler olduğunu görebiliyorsunuz aşağıda. Hem yuvarlak hem de böyle daha köşeli çizgiler var. İlginç bir şey göstereyim size. Kapılar şuraya kadar görünüyor. Yani şu alt bölümdeki koruma aslında gövde koruması. Kapıların altını korumuyor. Onu da belirtmiş olalım. Şimdi onun haricinde arkaya geçtikçe ne görüyorsunuz? Şimdi şurada ne görüyorsunuz? Onu söyleyin bana. Ben şahsen Citroen C beş Aircross görüyorum. Ama kötü bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Bunun gayet güzel görünüyor. Hatta şuna biraz yakından bakarsanız Ford EcoSport'u da gördüğünüz söylenebilir. Ama o da bence güzel uymuş bu araca. Ve şimdi Opel'le en alakasız görünen yere gelmiş bulunuyoruz. Aracın arka tarafında çift katlı L E D stoplarımız bulunuyor. Çok güzel görünüyorlar bence. Şöyle bagaja doğru uzayan stoplarımız var. Burada da tabii ki yeni logomuz bulunuyor. Altında Frontera yazımız var, böyle tek tek harflerle işlenmiş. Gayet şık bir spoileriniz var ve günümüzdeki araçlarda yok olmaya yüz tutmuş bir şey var burada. Evet, sileceğimiz bulunuyor. Onun da altında tabii ki siyah ve çok da çıkıntı olmayan bir tamponumuz var ve onun da altında ön tamponda da olduğu gibi bir korumamız bulunuyor. İsterseniz hemen içeri girelim diyeceğim ama içeri girmeden önce tavan da böyle bir hemzemin durduğunu ve parlak renkte olduklarını söyleyeyim. Antenimiz ise bayağı standart bir anten. Yani böyle küçük o şeylerden değil, yüzgeç antenlerden değil. Hazır buraya gelmişken bir de bagajı açalım isterseniz. Şu şekilde açtık. Bagaj hacmi bayağı güzel. dört yüz altmış litrelik bir bagaj hacmimiz bulunuyor. Eğer arka koltukları asimetrik olarak yatırırsanız bin altı yüz litreye kadar büyüyor. Parantez açmak istiyorum. Araç C, C segmenti değil, B segmenti. Yani bayağı iyi. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Frontera Crossland'den on beş santim kadar daha uzun bir otomobil. Onun için bagajının büyümesi tabii ki gayet normal. Bunu daha sonra anlatacağım sizlere. Daha sonra dediğim sürüşünde anlatacağım. Şimdi çok detaya girmek istemiyorum. Aracın içine geçelim istiyorum çünkü. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bu araç seri üretim öncesi bir otomobil. Bu da ne demek oluyor? Şu yanda gördüğünüz grilikler öndeki siyahlıkların yerini alacak demek oluyor. Çünkü parmak izini çok belli ettikleri için bu piyano siyahından vazgeçecekmiş Opel ve gri yapacakmış. Bence güzel bir karar olur. Hem daha renklendirir içeriği hem de dediğim gibi parmak izi belli etmez. Çok şık bir direksiyon simidimiz var. Yani iki buçuk kollu gibi söyleyeyim size. Tabii ki yeni logomuz bulunuyor. Yalnız böyle dokunmatik benzeri düğmeler var burada. O çok hoşuma gitmedi. Hoşuma giden şey dijital gösterge paneli genişlemiş. Gayet güzel görünüyor. Sanki biraz daha geniş bir dokunmatik ekranımız var burada. Yani gösterge panelinden daha geniş bir ekran var. Şurada çok güzel torpido gözünün üzerinde de ıvır zıvır koyabileceğiniz bir bölüm var ve dokunmatik olmayan tuşlara sahip havalandırma kumandalarınız yer alıyor. Aşağıda hafif size doğru bakan bir kablosuz şarj istasyonunuz var. Telefonunuzu oraya koyarsanız eğer görebilirsiniz. Telefon demişken akıllı çözümler de var bu araçta. Mesela bir böyle aparat var. Şu dokunmatik ekranın üzerine telefon koyabiliyorsunuz. İsterseniz dik koyabiliyorsunuz, isterseniz yatırabiliyorsunuz ve araca bir uygulamayla bağlayıp direksiyon üzerinden kumanda edebiliyorsunuz telefonu. Yani aracı telefona değil, telefonu araca bağlıyorsunuz. Daha doğrusu telefon aracı değil, aracı telefona bağlıyorsunuz diyeyim. Böyle de ilginç bir şey. Daha sonra umarım bu donanımı koyar şey test araçlarına Opel ve inceleyebiliriz diyorum. Ve şuradaki bardaklıklara geçmek istiyorum. Burada mesela lastikli bardaklıklar var. İsterseniz ortasına bir ayraç koyabiliyorsunuz. İsterseniz ne bileyim buraya mesela bir iPad koyabiliyorsunuz dediler. Böyle şarj edilirken bu araç, evet elektrikli otomobil, şey yapabilirsiniz. İşte o iPad'de film seyredebilirsiniz dediler. Şuna bakayım. İleri geri gidebilen bir kol dayanağınız var. Vallahi daha ne istiyorsunuz B segmenti bir araçtan diyorum. Ama isteyeceğim bir şey var biliyorsunuz. Beyaz renkli ya da açık renkli tavan döşemesi benim favorim. Teşekkür ediyorum Opel'e. Bunun haricinde koltuk tasarımına bayağı çalışmış Opel. Zaten çok haşin görünüyor koltuklar gördüğünüz gibi. iki üç renk birden kullanmışlar ve ortalarını, şu oturak kısmının ortasında şöyle bir çukur açmışlar. O çukur neye yarıyor? Belinize ve omuriliğinize gelen basıncı azaltıyor. Böylece daha rahat yolculuklar sunuyor size diyorum ve arkaya geçmek istiyorum şimdi. Çünkü arkada bayağı güzel şeyler var. Burada haberler süper iyi. Ön koltuk normalde biraz daha ileride durması gerekiyor. Çünkü sürüş pozisyonumda değil. Demin gördünüz zaten nasıl pozisyonda olduğunu. bir yetmiş yedi boyum, diz mesafesi ve baş mesafesi. Yani şurada <laughs> neredeyse bir karışlık bir baş mesafesi var. Gerçekten bu konuda yani Citroen'e göz kırpıyor resmen. Hani C beş Aircross dedim ya, onda da böyle ki C beş Aircross biliyorsunuz C segmentinde bir otomobil. Vallahi şurada şaft tüneli neredeyse yok gibi. U S B C portları bulunuyor burada. on iki volt soketiniz var. Yani gayet şık yapmışlar. Bu arada koltuklar zaten önden şık görünüyordu. Arkadan da şık görünüyorlar. Cepler bulunuyor. Yukarıda da daha küçük cep telefonu koyabileceğiniz cepleriniz var. Vallahi bayağı güzel kullanışlı bir iç mekan. Bir tek burada şey yok. Kol dayanağı, katlanabilir kol dayanağı yok. O da olsun o kadar kardeşim diyorum. Ve Frontera'nın motor seçeneklerine gelelim isterseniz. Bu araç elektrikli demiştik. yüz on üç beygir güç üretebilen bir elektrik motoru var bu otomobilde. Ya da isterseniz mesela hibrit seçebilirsiniz. bir nokta iki litre hacimli hibrit motorun iki farklı güç seviyesi bulunacakmış. yüz ve yüz otuz altı ama ikisi de gelir mi bize bilmiyorum. yüz otuz altı gelse yeterli zaten diyorum. Şimdi bize ne zaman gelecek? iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde gelmesi planlanıyor. Fiyatlar tabii ki belli değil. Ama son olarak size şunu sorarak kapatmak istiyorum videoyu. Beğendiniz mi öncelikle? İkincisi, tercih eder misiniz rakiplerine karşı? Üçüncüsü de fiyatı ne kadar olmalı sizce diyorum ve hepinize iyi sürüşler diliyorum.